Herkese merhaba arkadaşlar. yirmi sekiz Aralık Pazartesi TEKİRDAĞ Marmara Ereğlisi'ndeyiz. Karataş Tavukçuluğun, Bayram Bey'in Karataş Tavukçuluk'tan aldığı sekiz yüz adet Lohman Sandy yarkalarını indiriyoruz.
Yok ben ondan zaten zaten ben bunlar olmasaydım hiç de
yirmi sekiz Aralık Pazartesi TEKİRDAĞ Marmara Ereğlisi'nde Bayram Bey'in kümesindeyiz. Karataş Tavukçuluk'tan almış olduğu sekiz yüz adet Lohman Sandy yarkalarımız Bayram Bey'in kümesine sağ salim, sağlıklı bir şekilde teslim edildi. Bayram Bey, hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın. Yarkalarımıza çok memnun. Gramajları, sağlıkları güzel. Serkan Bey'e de teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Bayram Bey, hayvanlar istediğiniz gibi geldi mi?
Memnun kardeşim, güzel. Tam da konuştuğumuz gibi.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun. Sağ ol kardeşim.
Allah utandırmaz.
Eyvallah, sağ olasın.
Evet arkadaşlar, Karataş Tavukçuluk farkıyla sekiz yüz adet Lohman Sandy'lerimiz Bayram Bey'in kümesine sağlıklı bir şekilde indirildi. Hayvanlarımızın hepsi birinci kan ve veteriner kontrolünde aşılıdır.